Ali Öğretmen'le %100 Kimya'ya hepiniz hoş geldiniz. Kimya AYT soru çözümleriyle devam ediyoruz. ÖSYM 2021 yılında sormuş. Tentürdiyot elde etmek için 25.4 gram iyot katısı belirli bir sıcaklıkta 2500 ml etil alkol içinde tamamen çözünüyor. Buna göre iyodun derişimi kaç molaldır demiş arkadaşlar. Hemen gramı mole çeviriyoruz. Mol eşittir M bölü MA formülünden yerine koyduğumuzda 25.4 bölü 127, buradan 0.2 molü buluyoruz. Hacmi de grama çevirmemiz lazım çünkü molalite mol bölü kilogramdır. Dede muzu böl ver de yerine koyduğumuzda 0.8 eşittir M bölü 2500 dediğimizde şuradaki 0 şu virgülü götürür. 8 çarpı 250'den 2000 gram çıkar. 2000 gram. 2000 gram eşittir 2 kilogramdır. Molalite eşittir mol bölü kilogram dediğimizde yerine koyduğumuzda 0,2 bölü 2, buradan 0.1 molal olduğunu buluyoruz. Edirne'yi işaretliyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar.